Hafta kala kurban pazarlarında hareketlilik başladı. Kurban fiyatları da belli oldu. Büyük başlarda fiyat 8 bin ile 35 bin lira arasında değişiyor. Küçük başlarsa henüz pazarlarda yerini almadı.
Kurban Bayramı öncesi çadırlar kuruluyor, kurbanlıklar pazarlardaki yerlerini alıyor.
3 gün oldu geleli. 8 tane hayvan sattık hocam. 50 tane hayvan getirdik.
Kurban hisseleri 2500 ile 3000 lira arasında değişiyor.
Taban fiyatları 8 bin liradan başlıyor. 30 bin lira, 35 bin lira kadar hayvanlar var.
Şu anda pazarın en büyük hayvanı Paşa ismindeki bu boğa şu anda tam 1 ton ağırlığında ve sahibi onun için 32 bin lira istiyor.
Küçükbaş hayvanlar otlamaya devam ettiği için pazarlara henüz getirilmedi.
Şuna bak, hakikaten güzel ya.
Onu mu almayı düşünüyorsunuz?
Ya bakıyor da arıyor değil mi yok yani. <laughs> İnşallah alacağız nasip olursa.
Pazarda koronavirüs tedbirleri de sıkı tutuluyor. Alana girişte ateş ölçümü yapılıyor.
Kurban Bayramı'na günler kala kurbanlıklar pazardaki yerlerini aldığı koronavirüs tedbirleri nedeniyle bu yılda kıran kırana geçen pazarlıklarda tokalaşma yapılmayacak. Belediye ekipleri de şimdiden temizlik tedbirlerini almış durumda.
Kurban Bayramı'nda kesim yerlerinde yoğunluk oluşmaması için randevu sistemi uygulanacak.